Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle sevimli gezegenleri öğreneceğiz. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Ben Neptün gezegeniyim. Ben Uranüs gezegeniyim. Ben Satürn gezegeniyim. Ben Jüpiter gezegeniyim. Ben Mars gezegeniyim. Ben içinde yaşadığınız dünyayım. Ben dünyanın uydusu Ay. Ben Venüs gezegeniyim. Ben Merkür gezegeniyim. Ve ben de Güneş'im.
Ve ben de.
Bu gezegenlerin sahibiyim. Gezegenlerimizi öğrendik. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.